Ben kırmızı çizgilerimi Genel Başkan da çok ifade etti, ben de çok ifade ettim. Bizim partimiz var, herkesin bir partisi var ama hepsinin üstünde bir devletimiz var. Hepsinin üstünde bir milletimiz var. Millet varlığımıza nezaret eden bir vatanımız var. Vatanımızı canımızdan aziz bilme sorumluluğumuz var. Hiç kimseyi tanımayız. Hiç kimseyi tanımayız. Devlet varlığımıza, millet varlığımıza, vatanımıza, güvenliğimize, sınırlarımıza, milli stratejik irademize, güvenlik konseptimize, NATO ilişkilerimizde Türk milletinin, Türk devletinin menfaatleri hilafına hiç kimseyle pazarlık yapmayız. Bizim siyasi koordinatlarımızın bakın merkezine bilinsin diye tekraren söylüyorum. Benim kalbim buradadır. İYİ Parti'nin siyasi tercihlerini bundan sonra İYİ Parti'nin sözcü ve yetkililerine sormak zorundasınız. Partimizin yetkililerine soracaksınız. Ben kararda yokum. Ben partim adına konuşmuyorum. Kendi adıma konuşuyorum, kalbimle konuşuyorum. Ben o oylamada da yoktum biliyorsunuz. Benim bu itirazım Türk demokrasisinin en büyük problemlerinden bir tanesi parti içi demokrasinin hemen finale dönmesidir. Ben itiraz ediyorum. İtirazımı milletin duyacağı, milletin vicdanının, kalbinin beni anlayacağı şekilde söylüyorum. Yani itirazımın sonuçları nereye varırsa ben o sonuçlara bedel olarak ödemeye de razı olan tarafı temsil ediyorum. Yani huzursuzluk çıkarmaya, efendim anlaşma bozmaya gayret etmiyorum. Parti içi demokrasinin bana verdiği hakkı kullanıyorum. Dün oylamada ben yoktum. İtirazlarım vardı. Arkadaşlarımızın bu mevzuda hassasiyetleri neyse onlara sorabilirsiniz. Ben şahsi kanaatlerimi açıkladım. Şahsi duruşumu söyledim. İlkesizlik olursa ilkesizliğe mukabele ederim. Artarsa bu artanı millete şikayet ederim. Nihayetinde biz haramla yalanla kazanmaktansa doğrulukla kaybetmeyi göze alanlarız. PKK'ya müsamaha yok. Bölücülüğe cüretkarlık imkanı tanımak yok. Devletin milletin varlığına kasteden hiç kimseye tebessüm yok. Cumhuriyeti istiskal etmeye kalkan hiç kimseye anlayış yok. Memleket birliğimize kasteden hiçbir hevesi siyasi matematik girdabında memleketin istikbaline masasına pusu kurmak için getirenlere asla müsaade yok. Ben de yok. Başkasında varsa onlara soracaksınız. Genel Başkanlık iradesini taşırken de Genel Başkanım bize hususiyetle söylediği bir şeydir biliyorsunuz. Ben o oradan hareketle çok rahatlıkla ifade edebiliyorum. Vicdanınızla benim talimatlarım arasına sıkışırsanız diye bir tembihi vardır. Çok mümtaz bir tembihtir bu. Vicdanınızla benim talimatlarım arasına sıkışırsanız yahut grup kararıyla vicdanınız arasına sıkışırsanız asla vicdanınızı terk etmeyin talimatı benim şu anda hem gücüm hem kuvvetim hem irademdir. Dolayısıyla ben bu irademi gölgelemem. İrademi gölgelerse ona cevap vermesi gereken partimdir.
Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyorum. Ben Bülent Karagöz ve memleket gibi diyerek memleketimizin halini, ahvalini sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Seçimlere az bir süre kaldı ve anlaşılıyor ki daha çok şeyler göreceğiz, daha çok şeyler geçireceğiz. Bugün İYİ Parti'de yaşanan Yavuz Ağıralioğlu kalkışması mı diyelim, isyanı mı diyelim, artık çatlama noktası mı diyelim, adına ne dersek diyelim, çok büyük bir huzursuzluğun olduğu kesin. Zaten oy kaybeden İYİ Parti Bu çalkantılarla çok da ileriye gidemeyecek gibi gözüküyor ve bu oy oranında da takılıp kalır, belki de biraz daha da düşer. Geçtiğimiz günlerde altılı masada yaşanan kriz devam ediyor aslında ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu girişimlerle HDP'nin de içinde bulunduğu Emek ve Demokrasi Cephesi'nin aday çıkartmama kararı zaten olacak gibi gözüküyordu. Selahattin Demirtaş'ın mesajları da aslında bu yöndeydi. İyi Parti'ye de bir mektup yazmıştı Selahattin Demirtaş, ancak karşılığında biz halen durduğumuz yerdeyiz diye de bir cevap almıştı. O nedenle İyi Parti'de suların durulmayacağı belliydi. Tarih bizi yine haklı çıkarttı. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu altılı masayı kurmasının karşısındaydık. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu bu masayı kurarak toplumsal muhalefeti bölmeyi başardı. Ve ondan sonra yanına aldığı %1'lik partilerle de kendisini Cumhurbaşkanı adayı ilan ettirerek muhalefetin ortak Cumhurbaşkanı adayı olmayı başardı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun izlemiş olduğu bu politikanın yanlış olduğunu başından beri söylüyorduk. Altılı Masa'nın aslında muhalefeti ayrıştırdığını ve bölüştürdüğünü, kutuplaştırdığını da anlatıyorduk. Bugün çok daha büyük sorunlarla karşı karşıya aslında Millet İttifakı. Bundan sonraki süreç çok daha farklı işleyecek. O bu itirazların olabileceğini, İyi Parti'den bu tepkilerin geleceğini belki hesaplamadı ama bizler hesaplıyorduk. Halbuki iki turlu bir seçimde birinci turda muhalefeti böyle masaymış bilmem neymiş diye ayrıştırmadan isteyen tüm partilerin aday çıkarabildiği bir seçime gidilseydi ikinci tura zaten Kemal Kılıçdaroğlu otomatik olarak kalacaktı. Ve dolayısıyla tüm muhalefet yine Kemal Kılıçdaroğlu'nun ardında birleşecekti. Ancak öyle bir noktaya getirdi ki içerisindeki o şüphe, yani ben ya beni Cumhurbaşkanı adayı yapmaz iseler veyahut da birinci turdan en çok oyu alan aday ben olmaz isem şüphesi Kemal Kılıçdaroğlu'nu böyle bir politika izlemeye itti. Yani altılı masa aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendi adaylığını ilan ettirme masası görevini gördü. Sonradan görüşmeyeceğiz dediği HDP ile görüştü ve sonuç işte Yavuz Ağıralioğlu ve Koray Aydın bir tarafta. İyi Parti'nin grup kararıyla çıkmış olsa bile Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday göstermek tabanda hakikaten bir gerçek var. Bunu hep söyledik. Dedik ki İyi Parti tabanında aslında yukarıdan aşağıya Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı bir tavır var. Onun aday olmasını istemiyorlar. Akşener bunu bir avantaja çevirmeye çalıştı. Politik bir kazanım elde etmeye çalıştı ve partisini de birinci parti yapmak için Meral Akşener Bunları birer koz olarak kullanmaya çalıştı. Bunları yaptı Meral Akşener ama şimdi partisine söz geçiremez duruma da geldi. Aynı zamanda da o 3 günlük süren krizde oldukça ciddi bir oy da kaybetti. Nereye gitti bu oylar? Nereye gitti biliyor musunuz? Bu oylar Muharrem İnce'ye gidiyor işte. AKP'den kopan oylar önceden İyi Parti'ye giderken şimdi AKP'den kopan oylar Muharrem İnce'ye gidiyor. Muharrem İnce güçleniyor. Gerçekten çok farklı bir seçim yaşayacağız. Çok farklı şeyler yaşayacağız. Umarım, umarım Kemal Bey kaybettiği diğer seçimler gibi bu seçimi de kaybetmez. Çünkü yol haritasını yanlış çizdi. İşte hep söylüyorlar ya, o genel merkezdeki 3 isim. O 3 isim Kemal Bey'i Daron ve Rifkin'e götürdü. O 3 isim Kemal Bey'i Amerika'ya götürdü, İngiltere'ye götürdü, Almanya'ya götürdü ve küresel sermaye ile, yani neoliberalizmle bir masaya oturttu. Bugün Anadolu bir sömürge haline gelmiş durumda ve onlar ne olur ne olmaz, Erdoğan giderse işimizi sağlam kazığa bağlayalım diye Kemal Bey'le masaya oturdular. Amaç neydi? Amaç şu: Anadolu'da neoliberalizm devam etmeli. Daron makyajlayacak, Rifkin makyajlayacak ve sömürü dibine kadar devam edecek. Ali Babacan'ın içerisinde olduğu, Ali Babacan'ın ekonomiyi yönetecek olduğu bir iktidardan başka bir şey bekleyemezsiniz zaten. Ülke bir yangın yerine dönmüş ve bugün bu iktidar hesapları Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki genel merkezde olan o 3 tane isim, Tuncay Özkan ve çetesi yani öyle bir şey yapıyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni de kendi kimliğinden, kendi misyonundan uzaklaştırdılar ve getirdikleri noktada korkarım ki bu akıl ve bu kafa inanın seçimi kaybetmeyi örgütlüyorlar gibi geliyor bana bunlar. Çünkü seçim zaten kazanılacaktı. Yeter ki muhalefeti, toplumsal refleksi bir arada tutabilirsiniz. Yavuz Ağıralioğlu'nun çıkışı boşuna değil. ABD hakkında söyledikleri doğru, ne yalan söyleyelim. Ama Yavuz Ağıralioğlu şunu da söylemiyor yani. Biz neoliberalizmin bir sömürgesi olmuşuz. Bu küresel sermaye bizim bütün iliğimizi, kemiğimizi sömürüyor, insanlarımızı yoksullaştırıyor. Sadece işi milliyetçi bir cepheden bakmakla işte biz şöyle olmuş, Yunanistan'la böyle olmuş, PKK ile böyle olmuş diyerek değil, tüm gerçekliğiyle yüz yüze gelmek lazım. ABD hiçbir zaman, emperyalizm hiçbir zaman hiç kimsenin dostu olmaz kardeşim. Coğrafyalardaki halkları birbirine düşürürler, savaştırırlar, silah satarlar, madenlerini ve tüm zenginliklerini alıp götürürler. Yavuz Ağıralioğlu kafasını kaldırıp Türkiye'deki Alamos Gold altın çıkartan Kanadalı şirketin yaptıklarına baksın. Bakın siyanür kaçırıyor, siyanür havuzları. Bugün Ordu'da bu yaşanıyor. Yarın bakalım nerede yaşayacak?
Ve ne kadar insanımız siyanür zehirlenmesinden ölecek, ne kadar toprağımız zehirlenecek, ne kadar suyumuz zehirlenecek. Göreceğiz bakalım neler olacak bu ülkede daha. Yavuz Ağıralioğlu kaldırıp kafasını bir de Amerikan Cargill şeker fabrikasına baksın. Türkiye'de şeker fabrikalarını kapatıp ondan sonra tüm sektörü, tüm piyasayı bu şirketin eline, insafına bırakanlara doğru düzgün iki laf etsin. Sadece o söylemlerle olmuyor, bu söylemleri de söylemesi gerek gerçek bir vatanseverin. Gerçek bir vatansever benim ülkemin tütün piyasası neden Amerikan Tobacco firmasının elinde diye sorar. Benim arazilerimi, benim topraklarımı neden Katarlı, İngiliz veya bir başkası gelip alabiliyor diye sorar. Benim halkım neden yoksullaşıyor da yabancı insanlar gelip bu ülkeden ev alıyor diye sorar. Gerçek vatansever kendi halkına, kendi halkının varlıklarının bir başka ulusa, halka, hatta küresel sermayeye peşkeş çekilmesinin nedenini sorar ve bunu engellemeye çalışır. ABD, emperyalizm bizim ve bizim gibi ülkelerin baş düşmanı. İşte getirdikleri nokta ortada. Açık bir sömürge haline gelmişiz. Açık bir pazar haline gelmişiz. Bütün madenlerimizi alıp götürüyorlar. Bize binlerce katı fiyatla geriye işlenmiş olarak satıyorlar. İşte buna karşı çıkmalıyız. İşte buna tüm toplum olarak karşı çıkmalıyız. Bu giden zenginlikler Türk'ünde, Laz'ında, Çerkez'inde, Kürd'ünde, hepsinin, tüm Anadolu insanlarının zenginlikleri. Bu insanların hepsi birlikte sömürülüyor ve hepsi birlikte fakirleşiyor. Ama nedense birbirine de düşman ediliyor. İşte emperyalizm budur. İşte neoliberalizm budur. İnsanları birbirlerine düşürür, kavga ettirir, öldürtür, çocukları öldürür, kadınlar ölür, cahilleşir ve o ülkenin tüm kaynaklarını alır götürür. Yavuz Ağıralioğlu bunlardan da bahsetsin. Eğer vatanseverlikten ve milliyetçilikten bahsediliyorsa bunlardan da bahsetmek gerekir. İyi Parti'de ciddi bir rahatsızlık var. Bakın söylüyorum. Evet, Emek ve Demokrasi cephesinden %15, %18, belki %20 oy gelecek ama İyi Parti'nin tüm oyları Kemal Kılıçdaroğlu'na gitmeyecek. Cumhurbaşkanlığı adayı seçiminde bu oylar Kemal Kılıçdaroğlu'na gitmeyecek ve Muharrem İnce'yi dışlamanın ve Muharrem İnce'yi yok saymanın ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde o Tuncay Özkan ve çetesinin bu partiyi bu hale getirmelerinin bedelini tüm Türkiye belki de ağır ödeyecek. Her şey gözümüzün önünde oluyor. Hiçbir şey yabancı değil. Meral Akşener de yanlış bir yol izledi. Bu altılı masa yanlıştı. Kuruluşu yanlıştı, gelişimi yanlış oldu ve sonucu da bugün kendi kendine oluşmuş toplumsal mutabakatı bölmeye yaradı. Başka hiçbir şeye yaramadı. Bakın AKP'den giden oylar Muharrem İnce'ye geçiyor. İyi Parti'den giden oylar Muharrem İnce'ye geçiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu ve bu Tuncay Özkanlara kızanlar, Rifkin'e, Daron'a kızanlar Muharrem İnce'ye geçiyor. Muharrem İnce doğru söylüyor tabii pek çok yerde. Bu şekilde sadece benim dediğim olacak diyerek bir kurgu hazırlayanlar, sadece bizim dediğimiz olacak ve iktidara geldiğimizde de biz her şeyi yapacağız diyenler, hem de kimle, hem de Ali Babacan'la, hem de Davutoğlu'yla. Muharrem İnce gerçekten doğru söylüyor bu konularda. Biri Suriye'nin fatihi, türbeyi sırtına alıp da kaçan, ondan sonra uçağı sen düşürdün ben düşürdüm diye ortalarda gezen, yüz binlerce insanın tecavüze uğramasının nedeni olan, göçüne neden olan işte Türkiye'deki Suriyeliler onun eseri. Bunu yıllardır söylüyoruz kardeşim. Bunu birileri çıkıp bugün söylüyor ama biz yıllardır söylüyoruz. Davutoğlu'nun eseridir bu diyoruz. Bugün bankalardan eğer fabrikalardan, zenginlerden, küresel sermayeden vergi alınmıyorsa standby anlaşmasını dayatan IMF'nin dediğini hemen yerine getiren Ali Babacan'a bir sorun bakalım. Gelir kurumlar vergisini kim indirmiş %20'ye? Kemal Derviş'in izinden giden kim? Hem Kemal Derviş'i eleştirdiler hem de yaptığının 10 katını 100 katını onlar yaptılar. Kendi ağzıyla söylüyor şimdi. Bu elektrik ve doğalgaz konusundaki özelleştirmeleri yanlış yapmışız. Yanlış yaptınız. O zaman da biz söylüyorduk. Bize o zaman da vatan haini ilan ediyordunuz. Bugün bunları yeniden kamulaştıracağız diyebiliyor musunuz? Yavuz Ağıralioğlu da kamulaştıracağız biz bunları. Biz bunları kamulaştırmak için çalışıyoruz. Bunlar bizim önümüze engel oluyorlar diyor mu? Bu mudur vatanseverlik? Bu mudur gerçekten memleketini sevmek? Bir şeyin kalmamış. Halk olarak hiçbir şeyin kalmamış. Millet olarak bir şeyin kalmamış. Kıyıların elinden alınmış, ormanların elinden alınmış, meraların elinden alınmış, madenlerin elinden alınmış. Vatansız bir millet haline gelmişiz. Hamasetle vatan sevgisi işliyorlar. Ne hangi vatan yok ki? Her şey alınmış kardeşim. Limanlarına varana kadar, fabrikalarına varana kadar, çayına, şekerine, tütününe varana kadar her şeyin elinden alınmış. Toprakların da elinden alınıyor. Ondan sonra vatan. Vatana sahip çıksanıza kardeşim peki. Bunlar niye satıldı? Niye satılıyor? Bunları yeniden kazanmalıyız. Bunları yeniden halka mal etmeliyiz diyen kimse var mı? Kemal Kılıçdaroğlu da dahil olmak üzere, Akşener de dahil olmak üzere, Ağıralioğlu da dahil olmak üzere hiçbirisinden böyle bir söylem çıkmıyor. Tarih bizi haklı çıkar. Demiştik ki bu iş böyle olmaz. Bu altılı masa kurulmaz. Ve bugünkü Yavuz Ağıralioğlu'nun açıklamaları bizim ne kadar haklı olduğumuzu gösteriyor. Muhalefet bu şekilde ortak bir yörüngeye oturtulup da seçim kazanılmaz. Yanlış bir politika izlendi, yanlış bir yol izlendi ve Daron'la, Rıfkın'la, Ali Babacan'la bu memleket kurtulmaz. Yeni bir şey lazım.